Mirsu ve Mustafa muhteşem bir düğünle hayatlarını birleştirdi. Tuğba ve Halil Muslu'nun kızları Mirsu ile Ayşe ve Hasan Hüseyin Dallı'nın oğulları Mustafa, Mavi Ay Düğün Salonu'nda düzenlenen muhteşem bir düğünle hayatlarını birleştirdi. Çiftin mutluluğuna çok sayıda davetli eşlik etti. Mirsu ve Mustafa'nın bu özel gününde aileleri ve yakın dostları da mutluluklarına ortak oldu. Çifte ömür boyu mutluluklar dileriz.